Bir hilesi bu. Müslümanın karısını Allah'tan koparıyor. Müslüman nedir bu? Düşünebiliyor musunuz? Tırnağını uzatırsa ne olur bir kadın? Tırnağını uzatırsa, üzerini oje ile cilalandırırsa, kaplama gibi cila yaparsa, bu kadın af buyurun büyük abdestini yaptığı zaman katiyen su ile taharetlenemez. O tırnağı uzun olan kadınların hiçbirisi su ile abdestini bozduktan sonra su ile taharetlenemez. Kağıtlarla taharetlenecek ve o uydurma pedikür, menikür gibi uzun tırnak pahasına af buyurun vücudunda pislik taşıyacak, su ile yıkayamayacak. Taharetten mahrum kalacak. Taharetten mahrum bırakıyor. Senin hanımını, kızını sahtekar, hain, kafir Avrupa, medeniyettir diye, güzelliktir diye, şudur budur diye müthiş bir hileyle Müslümanın karısını taharetten geri bırakıyor. Necaset taşıtıyor. O uzun tırnakları yıkayabilir mi? Avret mahallini yıkaması kabil mi? Tırnağıyla çizer, mikrop kapar, tehlike olur filan. Onu zaten yaptırmıyorlar zaten. Tırnağına ojeyi sürdüğü için o şekilde tırnağında oje olduğu halde elli bin defa abdest alsa, elli bin defa gusül, gusül abdesti alsa cünüplükten çıkmıyor dört mezhebe göre. Abdest almış olmuyor. Böylece tırnakları uzun ve üzeri ojeyle cilalı olan kadınların, sokakta dolaşanların yüzde doksan dokuzu tamamen cünüp dolaşıyor, taharetsiz geziyor. Ve ibadetten mahrum bırakıyor. Yahudinin hilesini görüyor musun? Müslümanın kızını, karısını ciladır, rujdur, ojedir, boyadır, medeniyettir, asriliktir, Avrupa'ylıktır diye hem taharetten hem de Allah'a ibadetten mutlak geri bırakıyor. Ey Müslüman, ne zaman uyanacaksın? Ey Müslüman, Yahudinin boyasıyla daha ne zamana kadar boyanacaksın? Ne zamana kadar uyanacaksın? Ne zamana kadar Allah deyip uyanacaksın? Bir mümin bu kadar gafil olur mu ya Rabbi? Bir mümin bu kadar aldanır mı ya Rabbi? Bir mümin bu kadar sapıtır mı ya Rabbi? Neşriyat yoluyla korkunç tahribatlar açıyorlar ve Müslümanın evladını, kızını, karısını Allah'tan mahrum bırakıyorlar. Şeytana mahkum ediyorlar. Bu nasıl anlamıyor Müslüman?